Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim hem Cuma bayramımızı hem de Ramazan bayramımızı hayırlı ve mübarek etsin. Bundan sonraki günleri de en az bu bayram kadar güzel ve bereketli geçirsin inşallah. Ufak bir şiirle ben de Cuma'nızı tebrik etmek istedim. Aynı zamanda bayramınızı tebrik etmek istedim. Bir ah çekerek başladım satırlara. Eskiden değer vardı hatırlara. Yüklenerek hediyeler katırlara. Varılırdı bayram günü büyüklere, atalara. Bayram olunca sade tatil olmamalı. Bavulların hepsi bagajlara konmamalı. Tatil planları, hesapları oralarda olmamalı. Büyükler unutulup hatırlar yere konmamalı. Kartpostallar vardı, cümleler yazılacak. Sevdiklerin yüreklerine hürmetler kazanacak. Dargınlar barışır, küsler konuşurdu. Herkes bir büyüğün evinde buluşurdu. Şimdi herkes kendisiyle barışsın. İyilik ve güzellikler için birbiriyle yarışsın. Büyükler küçüklerin oyunlarına karışsın. Çocuklar bunu görüp el öpmeye yarışsın. İnşallah arkadaşlar bayramınız bayram olsun. Bundan sonraki günlerinizde en az bayram kadar güzel olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.